Ha. Bir bu ne ola kimiz var ama. Bir bu ne ola kimiz var. Var.
Bu işin kralı
Ya buna var ya yarıldım amına koyayım ya.
Biziz. Onlar soytarılığa devam etsin.
Çok iyi ya.
Adamı madam yaparlar madam. Ya Allah.
<laughs> Embesiller amına koyayım.
658 TL. Anladım. <laughs> LOL kolası var mı? Hapşuracağım.
Çok yaşa.
Bu aralar niye hapşuruyorum ben böyle?
Coronavirus'la alakalı bir temasın olmuş olabilir mi son zamanlarda?
Dur şimdi hapşuruğu 3 kere üstümde çevirip uzaklara attım. Winx'ten falan öğreniyorum bunları.
Mesut.
Ne?
Mesut geldi mi?
Evet, geldi beyefendi. Bu sene şampiyon biz olduk.
<laughs> Jump scare vardır bu arada. <laughs> Çocuk titredi.
Dear console players, this is a mouse. This is what us PC.
And dear PC players, this is called outside. Now sometimes the sun's out and it's bright, but I didn't want to show you that because that might put you into shock.
Bak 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 bak. Uf,
Ay.
Amına kodu Doblo'nun diye.
Bak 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 bak. Uf, amına.
Niye o kadar hızlı geliyor ya oradan?
Mal mı yok oğlum?
Kanka yani belli ki tekerlekler kilitlenmiş. Fren de tutmuyor işte.
Ama yola girerken hani bu yolun en başını düşün.
Hayır bak tam oraya geldiği anda
Bir 100 metre önünü düşün.
Evet.
Sonuçta kar yağıyor. Hızlı bir şekilde girmemen lazım mantık olarak. O kadar çok yüksek bir eğim yok ki oranın.
Bak Bak bak. Burada frene koyuyor adam.
Aynen.
O kadar ekstra bir hızla da gelmiyor bu arada. Bu arabanın tekerlekleri buradan kilitlendikten sonra kayarak geliyor zaten farkındaysan. Bak.
Tamam.
Bak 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 bak.
Neyse.
Uf, amına.
Aşırı yüksek bir hız değil ki bu oğlum. Bu adam bildiğin 40 ile 50 ile geliyor oradan.
Ama, Karlı havaya göre yüksek bir hız yani. Karda arabalar kayar, sıkıntı çıkar.
Karlı havaya göre 40-50 yüksek bir hız mı?
Evet.
Sen kaçla gidiyorsun 40 karlı havada?
Yani şu ana kadar karlı havada araba sürmedim hiç İstanbul'da yaşadığım için.
İşte sürsen 40-50 yüksek bir hız değil ya. Yani. Yani 40-50 ile gidersen nereye gidebilirsin ki amına koyayım?
Ne bileyim.
Her yere bir saatte gidersin 40-50 ile. Tamam ben de demiyorum tabii şehir içinde sokak arasında şeye 100 basın 200 basın demiyorum da 40-50 de yüksek bir hız değil yani ya.
Tamam. Bir yere hiç gidememek, geç gitmek nasıl lan o laf? Neyse devam <laughs> etsene diye.
Bir yere geç gitmek hiç gidememekten iyidir tarzı bir şey mi söyleyecektin?
Boş ver abi.
Evet.
Anladım.
Aynen o tarz bir şey söyleyecektim.
Evet.
Kodu Doblo'nun yemin ediyorum ya.
Of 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 of. İkinci kaza.
Boncuğu
Bu arada 40-50 bile değil ya.
Bence de değildi.
Yani ben en abartısını söyledim şu anda size. Ah, yandım ayaman ayaman ayaman.
<laughs> Ya yeter ya.
gündüz at da gelsin de görelim demişler. Atalım. Gel oğlum. Gel babacığım. Gel. Gel. Gel oğlum. Gitti kuşum.
<laughs> Gitti o.
Aga be. Oğlum yapmayın lan. Benim de kanaryam böyle gitmişti amına.
<laughs> O en sonunda gitti kuş diyor ya.
Oğlum. Gel babacığım. Gel.
Gel babacığım.
Oğlum inanmış lan adam kuşa.
Abi.
Gel. Gel oğlum.
Kuş eyşan.
Çok da güzel kuşmuş ha.
Gitti kuşum.
Gelmiş lan gelmiş. Tutuyor işte.
Yalan.
Abi şu Twinkle Twinkle Little Star'da lütfen artık bu tarz TikTok'lar istemiyoruz işte ya.
He, böyle bir durumun içinde mi kaldın? Bunun çözümü çok basit ya. Bardağın kulbunu kıracaksın ya. Bardağın kulbunu kır ya. Ha! Aynen.
Yüzüğe bak amına koyayım.
Aynen kanka yüzük.
Ne oğlum?
Lan bu ne?
<laughs> İyi troll bu arada.
Güzel trollmüş evet.
Kanka gel kar topu oynayalım.
Bu havada kartopu mu oynanır ya?
Yazın
Ha, yazın plajda oynarız kanka.
plajda oynarız o zaman amına kodum.
<laughs> Orta.
Evet. Dünyanın en iyi sahne.
Beynimin içi. <laughs> Gerçekten bak bir şey söyleyeceğim. Bu video için Twitter'da gördüm ben de beynimin içi tanımını. Daha iyi bir tanım yok. Bak Darth Vader.
Dinozora <laughs> yanaşan Spider-Man'i gören var mı?
Klon şeyler aynen.
Jedi'lar.
Bu ne?
Şey neydi ya, robot işte amına koyayım, neydi adı? Unuttum.
Peki
Iron Man falan diyeceğim de pek benzemiyor.
Yo yo, Star Wars'taki robot kanka.
dinozorların arasında da Spider-Man var.
<laughs> Arkada da ok çalan bir tane abi var.
Darth Vader'a bak bak.
Bak bak Spider-Man'e bak, solo atıyor bak. Bak.
Abi Batman.
Arkadaşlar C3PO ne demek?
Aynen C3PO, aynen aynen. Star Wars'taki robot.
Ha. C3PO ne demek? Ben de diyorum Cepo ne amına koyayım? Yine birinin nicki mi bir şey mi? Arkadaşlar C3PO ne demek? Efe Deniz.
O dinozorun içinde olmak isterdim bu arada ya. Şaka mı?
Kanka bizim burada bir çiğ köfteci açılışına çağırayım seni.
Çok iyi olur.
Bak bak dinozorla Spider-Man'in uyumuna bak.
Ya dinozor nereden görüyor amına koyayım?
<laughs> Ya dinozorun içindeki adamın nasıl durduğunu o kadar merak ediyorum ki.
Bir de ağzını kapatıp açıyor nasıl? Neyle görüyor? Sağdaki dinozor niye bu kadar mutsuz amına koyayım?
10 saniye. Bir mallık yapması lazım herif. Uçuyorum.
Harbiden bir mallık yaptı adam.
I think it's about time my mom sees my keyboard. Hey, Ma. What do you think?
The hell is that?
Now, wait, wait, wait for this. Wait, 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 wait for this. Come here, come here, come here, come here.
Oh my god.
Get ready, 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 ready.
Has siktir.
Are you fucking kidding me?
Harbiden çok iyiydi lan klavye. Keşke benim de klavyemi sanatsever bir tanıdığım boyasa.
Ses kısmı ama şey sıkıntı. Sessiz olacak.
Sesler olmayacak. Sesler olmayacak. Her tuşta böyle bir karakter.
Evet.
Birinde sallıyorum küçük Darth Vader. Bir tanesinde efendime söyleyeyim Aragorn. Bir tanesinde işte Legolas falan, böyle sevdiğimiz karakterlerden toplu tatlı bir kolaj hayal ediyorum, anladın mı?
O ne oğlum? Root Runner.
Speed Boost.
Ağzı da kocaman, hiç miniş değil. Ama benim ciğerim yanar.
Ablanın diline çivi sapladım. <laughs>
Bu arada gerçekten o niye o kadar yukarıda duruyor? Tam nokta yani topunun gözükmesi gerekmiyor mu sadece?
Hiç dilime çivi takmadım, bilmiyorum. <laughs>
Vallahi gördük ya. Piercing'i görmeyen var mı arkadaşlar? Böyle bir kampanya başlatalım. Görmeyen varsa ekstra zoom'la SS alıp öyle şey yapalım.
Yazık lan.
Ne yarrak yiyeceğim diye düşünüyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu piçler çok tatlı ya. Ben böyle
Bunlar French Bulldog değil mi?
Hayır, French Bulldog küçük olanlar. Bunlar Bulldog.
Okay.
Hayatımda gördüğüm en aptal köpekler ve çok tatlılar amına.
Aa bir şey söyleyeceğim. Bu French lan galiba. Bu küçükmüş. Ben bunu büyük zannettim.
French değil bu.
Bakayım.
Değil la.
Sihirli Annem Taci değil mi?
Değil Taci bu ya.
Taci abi bu.
Bilmiyorum farklı.
Bir gözünde böyle leke var ya, çok tatlı.
Evet. İngiliz Bulldog'muş arkadaşlar. Bu herhalde farklı bir tür. Katma.
Bir şey diyeceğim. Ülke bir tık normalleşmeye başladı. Fark ettin mi Efe Uygaç?
Ne anlamda?
Bu
<laughs> Ben fark etmedim bunu.
Ben de fark etmedim.
pandemiden sonra
Özellikle Bu Ne Ola Ki ve Antifriz gibi seriler izlediğimiz için ülkenin hiç normalleştiğine inanmıyorum yani.
hayır, hayır, eski haline döndü anlamında söylüyorum.
Dön.
Ha. Yok
Yani pandemi döneminde bir durgunluğa girdi ya. Ondan sonra tekrar böyle normal deliliğimize geri döndük kafasında söyledim.
bence pandemideyken daha büyük delirmiştik ya. Yani şu anda sadece daha outdoor delirebiliyoruz. Anladın mı? Yani ev delirmelerinden ziyade pandemi hafiften açıldığı için dışarıdaki delirmeler de geri döndü.
Ha, okey.
Efendime söyleyeyim Spider-Man'li dinozorlu alaylar olsun.
Evet, doğru.
O eski de. Ya o eski de tekrarlanacağına eminim yani bunun, onu söylüyorum.
<laughs>
Nasıl küfür ediyorlar?
Bu fake miydi sizce?
Sanmıyorum.
Bana o ses kuştan çıkmış gibi gelmedi biraz ya.
Bakabilir miyim? Bir dinleyebilir miyim? Fake bu, fake.
Bence de fake ya.
Düşünsene bir uçurumda böyle kalıyorsun.
Oha, çok iyi yardım bu arada.
Bir daha düşse komik olmaz mı?
Orada gülmezdim işte İsmet.
Merhaba YouTube severler.
Anlıyorum.
Bugün araba parçalama videomuzun yeni serisindeyiz. Bugün bakalım bu arabamız nasıl parçalanacak. Araba kalkmıyor. Vitesi atamıyorum. Araba kaydı. Egzoz koptu. <laughs> Tekerlek uçtu.
10 numara Mini Cooper oldu. Pardon, Mini Cooper diyorum. Beetle oldu. 10 numara Beetle oldu bak.
Harbiden Beetle oldu.
Arabamız toz kabaya dönüştü.
Peugeot RCZ'ye de benzedi biraz.
Bu gibi bölümlerin devamını
İsmet valla senle beraber yine hep beraber yedik be yemeğini. Amına koyayım.
Afiyet olsun balım.
<laughs> Ya inanılmaz ya.
Ben yaptım bu arada.
Ne yaptın, ne pişirdin bugün kendine? Hangi besini tükettin?
Şu an 3 peynirli, kremalı, sarımsaklı, trüfl soslu spagettimi yiyorum. Bu tarifi İtalya'daki arkadaşım Antonio öğretmişti. Bologna'dayken anneannesinin köyünde kalıyorduk. Anneannesinin tarifi. Efsane bir lezzet. Tabii şimdi ısıttığım için biraz daha kötü oldu ama ilk yaptığımda gerçekten inanılmazdı. Herhangi bir Michelin yıldızı restorandaki makarnadan bir farkı gerçekten olamazdı. İnanamazdınız yani benim yaptığıma. Teşekkürler, bay bay.
Anladım. Bitti mi peki? Yani yoksa daha fazla tabağa vuran çatal sesi duyacak mıyız yayının içinde?
Evet.
Bitti mi?
Hayır, var biraz daha.
Anladım. Afiyet olsun dostum. Çatal sesi gelmezse hani yayının gidişatı açısından daha iyi olabilir diye düşündük sadece biz kendi aramızda.
Aha. Aha.
Hani sen nasıl değerlendirirsin bilmiyorum.
Aha.
O sana bıraktım takdiri.
Bana kalmış o.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
gelmek istiyorsanız 200.000 like alırsam iyi olur.
Dedemin evine vuracağım.
Hadi dönün.
<laughs> Ben niye buna bu kadar güldüm amına?
Ya ben şeye gülesim geldi benim. Yani o attığı şeyi niye tutmuyor? Öyle bir tutuyor ki o da gitti zaten onunla beraber. Soba borusu da gitti yani.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Of, çok çirkinim.
Evet, öylesin.
Gerçekten en sevmediğim şeydir ya. Kendine işte kötüyüm falan deyip aa iyisin demesini beklemek karşının. Ben mesela birine ben kötüyüm desem.
İlgi orospuluğu.
Anıl bu kadar sert tabirler de kullanmayalım dostum. Belki yapan vardır. Ben mesela birine dersem ki çok kötüyüm. Bana şey desin isterim. Evet harbiden bu aralar, evet harbiden bu aralar biraz kötüsün kanka.
Siktir git.
Anladın mı? Hani ben çünkü birazcık demotive olmaktan beslenen bir insanım. Yani gerçekten etrafımdakiler de kötü olduğumu düşünüyorsa, ben de kötü olduğuma inanıyorsam daha iyi olmak için bir şeyler yaparım, anladın mı? Ama karşımdaki insan bana,
Bundan sonra sana böyle davranacağım Efe.
evet karşımdaki insan bana sürekli yok be oğlum iyisin falan derse ben inanıyorum onlara, biliyor musunuz? O yüzden yapmayın.
Aga be, kandırmayın Efe Uygaç'ı.
Tam şey diyecektim. Steps be.
Al. Allah yaşasaydı AK Parti'ye oy verirdi.
Ne?
Ay.
<laughs> Korktum amına koyayım.
Yok ya. Bu montajdır bu oğlum, montajdır. Böyle bir şey olmuş olsa dünyanın her yerine yayarlardı yani.
Montaj diyor ya bir de.
Çok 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 garip çok garip bir şeymiş gibi dünyanın dört bir yanına yayılırdı bu video gerçek olsaydı.
Yemek ağzından çıktı. Yemek ağzından çıktı.
Arkadaşlar sanki kimse yapmıyor bunu be.
Ay. Bu arada koltuk cızırt etti.
Hamsterların ömrünü gördüğümden beri hiç iyi değilim ya. Ya hiç o eski Efe olamadım. Anladın mı? Dünyaya karşı o olumlu bakan Efe olamadım. Hamsterların 2 veya iyi bakılırsa 3 sene yaşadığını öğrendiğimden beri. Mesela hala şöyle bir bilgi bekliyorum. Mesela çok çok iyi bakılırsa 5 sene yaşar falan. Böyle bir motivasyon bekliyorum, anladın mı?
Ben bu infoya sahip değildim. Keşke söylemeseydin.
Kanka çok kötü info ya. Aşırı tadım kaçtı ya.
Harbiden kötü info. Benim de tadım kaçtı.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Ya bu çocuk size ne yaptı?
Que se salgan, la pared se rompió. Que se salgan.
Si.
Oha, bina mı çökecek?
Galiba.
<laughs> Ya Rıdvan Dilmen misin be adam? <laughs> Hiç anlaşılmıyormuş gibi söyledim ya bir daha az önce. Oha, bina mı çökecek ya?
Salgan.
Tamam, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum.
Zaten başka bir şey gelemez ki. Yani dik.
ÖSYM'de sokar bunlar ha, haberiniz olsun.
31.
Tonguç koşmayarak.
Yeah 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 but oh yeah.
Bu benim şey gibi. Asankos Prime ile abi. Suhankos pardon.
Olmadı.
Bir tık olmadı gibi, evet.
Ne olmadı ya?
Gerçekten hiç olmadı yani.
Yapamadın yani.
RP.
Sal Efe sal.
Ya bunun zaten ilkini yapan kişi benim amına koyayım. Kendi taklidimi yapamadım diye ben şu anda aşağılanıyor muyum ya?
Tamam işte. O zaman iyiydi.
Evet.
Şu an değil.
Sen demedin mi oğlum doğruları söyle diye?
Aynen.
Yapamadın amına.
Olmadı.
Olmadı işte.
Teşekkürler beyler doğruları benimle paylaştığınız için. Bir dahaki taklidimi daha dikkatli yapacağım.
Ne demek, ne demek.
Teşekkürler, sağ ol. Kalite mi?
Bir dahaki taklidim Safa Sarı kalitesinde olacak. Sadece bekleyin.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar bizim çeşme su vereceğini su içiyor. Ne garip bir insan. Al iç.
Al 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 al.
Bu nasıl gerçekleşebiliyor ya?
Oğlum içerideki su pompası ters çalışıyor işte amına koyayım. Yani bu <laughs> mucizevi bir olay gibi <laughs> konuşmanın bir anlamı yok.
Bunlarda su pompası mı var?
E ne var? Binada hidrofor yok mu Anıl?
Ben hep şey olarak hayal etmiştim.
Ne oluyor? İlahi bir güçle çeşmeden su mu akıyor binalarda zannediyordun sen?
Hayır. Hayır, hep şöyle hayal ettim.
Ne kadar komik.
Evet.
Binaya gelen su işte birikiyor sürekli, basınç olduğu için musluğu açtığın anda basınçtan dolayı akıyor zannediyordum.
Ha sen şey zannediyorsun yani o sürekli bütün muslukların ağzında böyle patlamayı bekleyen basınçlı su var.
Yok.
Sen açtın anladım.
<laughs>
Anladım.
Oh, yarasın.
Bastiktir.
Çok çok iyiydi bu arada harbiden.
Olmuş.
Ya Sergen ya.
<laughs> Sergen ya.
Aslan gel buraya gel.
Ben gerçekten gülüyorum bu adama.
Ben de
Ben de
Bayağı.
gülüyorum.
gülüyorum. Ben de gülüyorum.
Ben de gülüyorum.
Beyefendi bana mı söylüyorsunuz? Oğlum siz ne işten bizim mahallemizde bu şekilde şu hareketler yapıyorsunuz? Yani ben sadece oturdum burada. Size ne yapmış olabilirim ki? Oğlum ne demek ne yaptım lan? Asıl sen ne yaptın da burada? Oğlum siz ne işten bir şekilde şekil yapıyorsun mahallemizde? Yani beyefendi hiç yakışıyor mu size böyle hareketler? Oğlum lan oğlum nasıl konuşuyorsun lan sen?
Bu video ters dönmüş.
Oğlum kim var lan senin karşında şu anda?
Evet, ters dönmüş.
Sanırım biraz sinirlisiniz ve inanın bu öfke size iyi gelmiyor. Oğlum düzgün cevap versene lan. Lütfen şu anda sakin olmaya odaklanın. Ben bir kötü oldum şu an. Benim de öfke kal... Bir tane vursana lan bana sen. Benim kafam karıştı şu an. Şiddet bir çözüm değildir beyefendi. Benim çok kafam karıştı ya. Özür dilerim. Ben iyi değilim şu an ya. Ben daha sonra geleceğim yine. Oğlum rahatsız olmayın lan, daha sonra geleceğim.
Güzel videoydu. Evet, bu ne ola ki?
Biraz daha dinleyelim.
Nice.
Güzel.